Kılıçtaroğlu Niğde'ye geliyor. yirmi üç Ağustos Salı günü C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçtaroğlu Niğde'ye geliyor.
yirmi üç Ağustos Salı günü
C H P İl Başkanlığı'nda bazı çevre illerden gelen C H P milletvekilleriyle C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun Niğde ziyaretlerindeki programın içeriğini basın mensuplarına yaptıkları bir toplantı ile açıkladılar.
bugün. Aramızda olan arkadaşlarımızı tanıtacağım. Sonra e, Genel Başkanımızın buraya geliş programlayıcısı, koordinatörü olan Sayın
Toplantıya Niğde C H P Milletvekili Ömer Fethi Gürer, Muğla Milletvekili Mürsel Alban, Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere, Adana Milletvekili Ayhan Barut, Manisa Milletvekili Ahmet Vehbi Bakıroğlu, Karaman Milletvekili İsmail Atakan Ünver, Kırıkkale Milletvekili Ahmet Önal, Kayseri Milletvekili Çetin Arık, İl Başkanı Erhan Adem, İlçe Başkanı Kamil Davarcı, İl Genel Meclis üyeleri katıldı.
vereceğim. Muğla Milletvekilimiz Mürsel Alban, Adıyaman Milletvekilimiz Abdurrahman Tutdere, Adana Milletvekilimiz Ayhan Manisa Milletvekilimiz Ahmet Vehbi Bakıroğlu, Karaman Milletvekilimiz İsmail Atakan Ünver, Kırıkkale Milletvekilimiz Ahmet Önal ve Kayseri Milletvekilimiz Çetin Ee, İlimizin Milletvekili Sayın Ömer Fethi zaten tanıyorsunuz sizler. Ee, sevgili arkadaşlar, e, yirmi üçünde biz tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Bu konuyla da ilgili koordinatörümüz, bu işin koordinatörü Sayın Milletvekili Mürsel Alban'a ben sözü bırakıyorum. Gerekli açıklamalar kendisi yapacak.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Değerli milletvekillerim, kıymetli basın mensubu arkadaşlar. Niğde ilimize Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir programı var. Niğde ilimizdeki yirmi üç Ağustos Salı günü yapacağı programları biz e, önceden planlamak ve e, programı hazırlamak üzere İl Başkanımızın da belirttiği üzere milletvekillerimizle birlikte Niğde'deyiz. Değerli arkadaşlar, ülkemizin hangi şartlarda, ne koşullarda geçtiğini en iyi siz basın mensupları olarak bilenlersiniz. Şu an ülkemiz çok sıkıntılı bir süreçte geçiyor. Bu sıkıntılı süreçte yurttaşlarımızın, halkımızın, vatandaşlarımızın daha rahat, daha ferah bir ortama nasıl yaşatabiliriz? Önümüzdeki dönemlerde halkımızla el ele, kol kola, omuz omuza nasıl ülkemizi başarıya götürebiliriz? Bunun çalışmalarını yapmak üzere Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Niğde'ye geliyor. Niğde'de üreticinin, çiftçinin, emekçinin, emeklinin, esnafın, öğrencinin, gencin, iş bulamayan iki üniversite bitirmiş üniversite mezununun, bayramlar geliyor torununa harçlık veremeyen dedenin, Niğde diliyle konuşayım, ebenin, babanın, annenin ve okula giderken cebine harçlık koyamayan gencin, öğrencinin ve emeklilikte yaşa takılanların, tarlasına tohum ekip ürün alıyorum diye bekleyen çiftçimizin, yaylasına hayvanını gönderip ben hayvan yetiştiriciyim ve hayvanda e, gelir elde edeceğim diyen hayvan yetiştiricilerimize, Kısacası Niğde halkına, ülkemizdeki tüm yurttaşlarımıza umut olma adına sorunlarını dinlemeye ve onlarla kucaklaşmaya geliyor Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçtaroğlu. yirmi üç Ağustos Salı günü saat on otuzda Şadırvan Parkı ve civarında esnaf ziyareti yapacak ve halkımızla orada buluşacak. on üç otuzda Kültür Merkezi'nde grup toplantımız var değerli arkadaşlar. Grup toplantımızı yapacağız. Grup toplantımızda şu an meclis tatil ama Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleriyle, genel başkan ve genel merkez yöneticileriyle sahada ve her salı günü bir ilimizde grup toplantılarımızı yapıyoruz. Meclis açıkmış gibi çalışmaya devam ediyoruz. Bunun devamında saat on beşte muhtarlar, sivil toplum kuruluşları ve kanaat önderleriyle bir toplantımız var. Genel başkanımız, kanaat önderlerimiz, muhtarlarımız ve sivil toplum kuruluşlarımızla bir araya gelecek. Bu programların devamında grubumuza katılan milletvekillerimiz, kırk milletvekilimiz ve daha üzerinde Niğde ilinin on ana caddesinde, merkez caddelerinde halkla, esnafla buluşacak, onların dertlerini, sorunlarını dinleyecek ve onlara çözüm üretecek. Değerli arkadaşlar, bizim üzerimize düşen bir görev vardır. Biz bu memlekete kim bir tek çivi çakmış ve faydalı olmuşsa başımızın üstünde yeri vardır. Ama önemli olan şudur. Bu memlekette yaşayan, bu ülkenin değerlerini koruyan, üreticisinden tüketicisine, en gencinden en yaşlısına tüm halkı daha rahat, daha ferah bir ortamda nasıl yaşatırız? Bunun çalışmasını yapıyoruz. Onun için meclis tatil ama Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'yla ve milletvekilleriyle, genel merkez yöneticilerle birlikte her salı bütün illerde, o her salının yanı sıra esnaf masamız, ekonomi masamız, doğu masamız, İç Anadolu masamız, Karadeniz masamız bu bölgelerde de çalışmalarını yürütüyor.
Tabii Niğde için tarihi bir gün yaşayacağız. E, milletvekili arkadaşlarımız yaklaşık bir haftadır e, çok faydalı, yararlı Niğde'de çalışmalar sürdürüyorlar. İl örgütümüz, ilçe örgütümüz, gençlik kolları, kadın kollarımızla önemli bir çalışma içindeyiz. Bu çalışmada e, demokratik kitle örgütleri, muhtarlarımız ve diğer toplum kesimleriyle görüşmenin dışında yurttaşlarımızı da programımıza davet ediyoruz. Çünkü bu Niğde için tarihi bir gün.
Bir yıl sonra muhtemelen yapılacak ama erken olursa erken de olacak bir Cumhurbaşkanımızı karşılayacağız. Yani Türkiye'nin içinde yaşadığı sorunlardan arındıracak, Türkiye'deki dönüşümü sağlayacak, hak, hukuk, adalet kavramını yaşama geçirecek ve Niğde'nin tarihini değiştirecek bir lideri burada misafir edeceğiz. Ülkemizin içinde bulunduğu koşulların dışında bildiğiniz gibi Orta Anadolu'da on bin yıllık bir tarihi olan kültür şehri, tarım şehri Niğde çok konuda gözden ırak tutuldu. Adana'nın, Kayseri'nin, Konya'nın, Nevşehir'in, Aksaray'ın içinde en geri il konumuna kaldı. Biz bunu değiştireceğiz. Avrupa Birliği Kırsal Kalkınma Projesi'nde kırk iki il alınırken patateste birinci, çavdarda birinci, fasulyede üçüncü, lahanada ikinci, elmada üçüncü olan bu kent Avrupa Kırsal Kalkınma Projesi dışı bırakıldı. kırk iki ilde lisanslı depoculuk varken tarım kenti Niğde bunun dışında bırakıldı. Havaalanı sözü boşlukta kaldı. Şeker fabrikası özelleştirilerek şeker beş liraya elli kuruştan yirmi beş otuz liraya kadar çıkmasının yolu açılan olaya seyirci kalındı. Yani kısacası kent sahipsiz kaldı. Bu sahipsizliği bertaraf edecek ve Türkiye'nin geleceğini yeniden kurgulayacak. Bu anlamda insanlar arasında ayrım yapmadan, ötekileştirmeden her kesimi ve herkesi kucaklayacak liderimiz burada önümüzdeki süreçte neler olacağını da kamuoyuyla paylaşacak. Hemşerilerimin duyarlılığına inanıyorum. Genel Başkanımızı coşkuyla karşılayacağız. Bizim için farklı parti kavramı yok. Bizim için insan var.